Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Doğu Akdeniz'de yeni doğal gaz rezervi bulundu. Değerli izleyenler, İtalyan enerji devi Eni, İngiliz şirket BP ile Akdeniz'de Mısır açıklarında keşfettiği rezerv ile birlikte toplam 120 milyar metreküp hacminde doğal gaz rezervi bulunduğunu duyurdu. İtalyan enerji şirketi Eni tarafından yapılan yazılı açıklamada, Akdeniz'de Mısır açıklarında yeni bir doğal gaz rezervi bulunduğu duyuruldu. Yeni rezervin Nil Deltası'nda kıyıya 5 kilometre uzaklıkta ve 16 metre derinlikte bulunduğu ifade edildi. Yeni bulunan rezervin Eni'nin ortağı BP ve Mısır Ulusal Petrol Kurumu ile koordineli bir şekilde değerlendirileceği ifade edildi.